Aa, Aslıcığım ne kadar güzel olmuş değil mi Ziya?
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ediyorum yani. Pek tarzım değil ama.
Böylesi çok daha iyi olmuş. Alışırsın.
Biz çıkıyoruz anneciğim, şimdi trafik vardır.
Ha oğlum, <laughs> unutmadan bunu bebek için verirsiniz. Bu da ev hediyesi.
İyi düşünmüşsün anneciğim, koşturmada aklımdan çıkmış. Ben de yoldan tatlı alırım diyordum.
Tahmin etmiştim. Onlar bizim işimiz. Aa, güllaç yaptırdım. Kızlar arabaya koydu. Selam söylersiniz.
Baş üstüne.
Güle güle. Ah. Kızcağız hiçbir şey görmemiş.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Gel gel. Aleykümselam, aleykümselam yenge. Gel gel hadi gel. Nerede?
Hoş geldin.
Gel. Hadi hadi çabuk çabuk.
Ay yine zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Hiç olur mu öyle şey?
E kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin.
Oğlum nerede kaldınız ya? Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah, hoş geldin.
Vay Allah.
Terliklerinizi mi getirdiniz?
Evet.
Şunu vereyim.
Eyvallah. Allah razı olsun kardeşim.
Nasılsın?
Eyvallah, hoş geldin.
Aa, merhaba.
Merhabalar yenge, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldin yenge, merhaba.
Bendeniz Mahmut, bu hayırsız eşinin babasının halasının torunuyum. Artık nesi oluyorum bilemedim vallahi.
Vallahi inan ben de anlamıyorum pek oraları. Ama memnun oldum.
Hoş geldin.
Ayakta tutma insanları Mahmut.
Allah Allah, ne yaptım abla, zorla mı tutuyorum? Hadi geçin geçin. Hadi seni şöyle alalım Mehmet'im.
Gel biz de yukarı çıkalım.
Kızlar beraber oturmayacak mıyız?
E yenge bayağıdır göremedik adamı sayende. İki dakika muhabbet etseydik ya.
Sayemde derken?
E yani evlendi kayboldu adam vallahi. Nasıl korkuttuysan izinsiz gelemedi yemeğe.
Anlamadım yani, fikrimi almasa mıydı?
Sen bakma ona Aslı. Kendi aklına estiği gibi davrandığı için.
Allah Allah, ne var abla? Yani ben evli olsam kardeşime gelmeden önce izin almam diye söyledim. Hem onlar daha yeni evli, ne gaza getiriyorsun hemen?
Hayatım sen bebek için aldığımız hediyeyi götür.
Ha tabii tabii, siz hazırlıkları yapın yenge. Hem inşallah eğer çalışmalara başladıysanız kız olursa bizim yeğenle beşik kertmesi yaparız ha.
Mahmut ya. Hayatım her zaman şakacıdır.
Anladım. Onu anladım zaten. Da yenge demesen daha iyi olur.
Ee, nasıl demeyeyim yenge? Yengemsin ama.
Aslında olur. Güzel olur Aslı.
Havalı olmaz yenge. Yani yengem sen yengemsin, kusura bakma biz yenge deriz.
Hadi hayat.
Hadi gelin kızlar.
Çocuklar.
Oğlum niye yükleniyorsun kıza gelir gelmez?
Ya aşk olsun abi, ne dedim, bir şey mi dedim, yenge dedim ya. Ya sen de hemen tırsıyorsun ha. Oğlum kız vallahi öğretmen gibi kaş göz yapıp idare ediyorsun ha. Ben sana diyeyim. Bak bu cicim ayları çabuk biter ha Mehmet'im.
Arkadaşların geldi.
Canım gel bebeğim.
Hoş geldin.
Gel.
Merhaba. Aslı ben. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Aslıcığım şunu bir tutar mısın?
Ay aman. Aman bir şey olur falan.
Korkma korkma. Bir gün senin de olacak.
Ay.
Aslı, ne kadar oldu siz evleneli?
Ee, üç ay oldu.
Bayağı da olmuş. Siz çocuk düşünmüyor musunuz?
Çocuk mu? Yok canım, daha neler, daha yeni evlendik biz.
Tabii canım, ne zaman hazır olursan.
Yani hem okulum var benim daha. Üniversiteyi bitireceğim.
Mehmet'le konuştunuz mu? O ne diyor?
Ne desin, saygı duyuyor tabii. E ben doğuracağım yani.
Benden sana dost tavsiyesi. Erkekler başta öyle der de sonra değişirler.
Yok, Mehmet değişmez. Farklı o.
Hepsi farklı gelir ama dedim ya değişirler. Baksana kaynananla yaşamıyor musun sen de?
Seher abla ister hemen bebek.
Yani yok canım. Karışmıyor. Hem biz ayrı eve çıkacağız. Bakıyoruz şu an, tutacağız yani.
Bir kere he dedin mi bitti. Benim kaç senemi aldı ayrı eve çıkmak. O işler öyle kolay değil Aslı. Evi tutacaksanız elini çabuk tut. Sen dua et Seher teyze yaşayıp da evlendiğine. Biz sizin evlenebilmenize bile şaşırdık.
Nasıl yani? Vallahi biz sevdik de evlendik. Öyle C V vermedik evlenirken koca için. Yani aramızda hallediyoruz biz. Problem yok. E, Allah analı babalı büyütsün. Ben benim acıktı herhalde, çok ağlıyor.
Ver canım sen şimdi.
Mehmet'e bakayım ben.
Evet. Kız da haklı da Seher ablanın işi var.
Ne diyorsun abi sen? Ne olmuş benim karımın sosyal medyasına?
Ya sofraya oturmadan celallenme hemen Mehmet. Dost doğruyu söyler bak. Burada biz bizeyiz oğlum. Hem biri gelip benim arkamdan konuşsa sen bana gelip söylemeyeceksin mi?
Kimse benim yanımda dostumun arkasından konuşamaz.
Kardeşim ayıp ediyorsun. Benim için de öyle. Biri gelip konuşsa çat çat veririm ağzının payını, susar oturur evelallah.
Millet işine niye bakmıyor anlamıyorum ki. Sen o konuşan kimse bana gönder direkt, ben ağzının payını veririm.
Kardeşim seni uğraştırmam bile, ben hallederim merak etme. Hem bak zaten konu o değil Mehmet. Evlilik başka, bekarlık başka. Sen şimdi bekarkenki hayatını yaşayabiliyor musun? Önceki yaptıklarını yapsan karın sana izin verir mi? Hem bak orası ortalık mecra. Kim ne gözle bakıyor bilemiyorsun ki, bir sürü çakal var. Tabii ki de yine de sen bilirsin kardeşim. Hayat senin, haf.
Bebeği uyutuyorlar da ben de geleyim sizle oturayım dedim.
Estağfurullah.
Gel hayat.
Ee, ne konuşuyordunuz öyle?
Ne yapalım? Hasret gideriyoruz yenge işte. Uzun zaman oldu. Havadan sudan işte.
Sizinkiler biraz gergin gibi. Aslı çocuk meselesini duyunca bozuldu. Mehmetciğim hayırlı olsun. Ayrı eve çıkıyormuşsunuz. Nerede ev, yakın mı annenlere?
Daha net bir şey yok. Bakalım.
Net bir şey yok derken?
Bunun yeri burası değil hayatım. Sonra konuşuruz.
Böyle yapmıyorduk ya hani. Bunları konuşuyorduk.
Hayatım.
Aman canım. Hallolur bunlar. Sıkmayın canınızı şimdi. Aslı, dansçıymışsın eskiden galiba.
Ben de severdim dans etmeyi.
Sen nereye dans ediyorsun?
Kınada falan evlenmeden önce diyorum.
Niye etmesin ki? Ayıp bir şey mi dans?
Niye ayıp olsun canım? Öyle demek istemedi.
Bu dansçıların giydikleri tayttı değil mi? Ya birader geçen yine bizim orada yürüyorum. Bav, yani hani böyle çirkin bir görüntü yok hakikaten ya. Her yerler, her şey meydanda yani. Streç mi diyorlar bir de ne diyorlar ne şeyse.
Siz Azerbaycan'la devam ediyor musunuz Mahmut?
Ha, iyi gidiyor vallahi geçen gitti.
Streç. Streç gibi bir şey dediniz de onu düzelteyim dedim. Gerçi akşamdan beri neyi düzelteceğimi şaşırdım.
Ya ben ne yanlış dedim şimdi yenge? Hani yalan mı? İnsanda bir ar edep olmalı yani. Hani mahrem dediğimiz bir şey var sonuçta.
Sana ne canım? Kim ne isterse giyer Mahmut.
Tayt giyen edepsiz mi oluyor? Ben onu anlamadım yani. Ben de giyiyorum da çünkü.
Aslı onu demek istemedi.
Ne demek istedim?
Haşa yenge, kendini bilen bildiği gibi giyinene bizim lafımız yok. Sözün meclisten dışarı zaten. Hem burada biz bizeyiz ya. Celallenme yani, ondan değil ya.
Kızdırmayın Aslı'yı bakayım.
Haklısın vallahi Mahmut. Kendini bilmez o kadar çok insan var ki böyle ne dediğini bilmeyen, böyle neyi savunduğunu bilmeyen, yargı dağıtan, hadsiz. Dinimiz saygıdır, hoşgörüdür, kabul eder, talep eder. Sen kimsin ki giydiği kıyafetle insanı yargılıyorsun? Hı? Ama işte ne diyeceksin? Ne yapacaksın? Bir şey denmiyor böylelerine, değil mi?
Aslı ne yapıyorsun?
Sözün meclisten dışarı hayatım. Yani burada biz bizeyiz. Alınan olmaz herhalde dediklerime, değil mi?
Hadi elinize sağlık, hayırlı geceler. Uf, çok yemişim. Abla hayırlı geceler.
Ha Nevzat, Nevzat gel.
Mehmet de sizin gelinin arkasında pek durmadı.
Abla, oluyor mu dersin ha? Vallahi oluyor. Ay.
Neydi şimdi bu akşam?
Nasıl yani?
Sen bu insanlarla sürekli görüşecek misin? Hayır yani eğer öyleyse çünkü bir daha beni dahil etme. Sen halı sahadan devam et bunlarla. Gece boyu zaten ağzını bıçak açmadı.
Çok büyüttün Aslı. Yemeğimizi yiyip dönecektik.
Vallahi yemekten çok laf yedik Mehmet. Sen de zaten niye hiç ağzını açmadın ben onu anlamadım. Mehmet sen onlara değil de bana mı kızdın?
Bu kadar agresif olmana gerek yoktu. Tamam. Evet diyecektin, kafanı sallayacaktın, geçiştirecektik. Baş başayken ben bu insanlardan hoşlanmadım diyecektin. Olacak, bitecekti. Gereksiz yere tartışmayı büyütüp sofrayı bozmaya gerek yoktu.
Abi, yani ben bozdum sofranın tadını. Öyle mi? Ben yaptım yani.
Ne diyeyim Aslı? Nasıl değiştireyim ben bu adamı?
E kusura bakma ama ben de böyleyim.
Sen de böylesin. Masada söylediklerine ters ama bu. Nerede hoşgörü? Nerede insanları olduğu gibi kabul etmek? Hı? O zaman biz sadece bizim anlaştığımız insanlarla görüşüp vakit geçirelim.
Sen şu an onları mı savunuyorsun bana? Vallahi şaka gibi ya. Sen adamın masada dediklerini duymadın herhalde. Neyin hoşgörüsü bu? Ben insanların seçimlerine saygı duymasından bahsettim.
Sen de onunla aynı dili kullandın diyorum. Sen de asıp kestin. Bunu fark et, fark et ki konuşabilelim.
Neyini konuşacağız Mehmet? Neyi konuşacağız ya? Sen bana mı sinirlisin onların dediklerinden dolayı? Yani senin bir tarafın anladığım kadarıyla onlara hak verdi.
Evde konuşalım mı Aslı? Gerçekten. Sinirlisin. Duymayacaksın beni.
Söyle söyle. Söyle sen de söyle. Annen gibi söyle, o defteri kapat de. Yok efendim beni masada konuşturtmadın bile. Rezil ettin beni de. Söyle.
Nereden çıkardın gerçekten Aslı, şaşırtıyorsun beni. Ya sen sürekli böyle ortalığı dağıtıp gidecek misin?
Ben çektim yani buraya öyle mi? Çek sağa. Çek, inmek istiyorum ben.
Ya gecenin bu saatinde nereye çekiyorum, gidiyoruz.
Çeker misin şu sağa diyorum. İneceğim ya, ineceğim. Dur. Dur dur arabayı.
Gelme peşimden.
Oldu. Karımı yolda bırakıp gideceğim.
Gelme dedim. Yürüyeceğim ben.
Tamam, ben de seninle yürüyorum.
Ya saçmalama Mehmet, araba kaldı orada, gider misin?
Araba senden önemli değil.
Gelme peşimden. Gelme.
Onlara hak verdiğim için susmadım. Sakinleş istedim. Üzülme diye.
Konuşsaydın o zaman arabada.
Üzülmeni istemedim.
Ne yapıyorsun?
Gel sen de bas. Gerilimi alır, stresini atarsın.
Delirdin ha iyice sen.
Delirttin evet. Var mı? Ben ne yaptığımı biliyor muyum? Bu sefer yüzün güldü biraz.
Biraz.
Sevgilim, seni kimsenin üzmesine izin vermem. Ben onlara hak verdiğim için susmadım. Sen daha fazla üzülme diye sustum. Ben onlara gereken cevabı vereceğim. Sadece bitsin istedim. Ayrıca senin savunulmaya da ihtiyacın yoktu maşallah.
Çatır çatır savundum ama.
Bana sekecek diye çok korktum. Çimlere basmasak mı acaba? Benim aşkım sinirli haliyle de çok güzel.
Ben bu elleri tutunca zaten bir elektriğimi aldın sen benim.